Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle Onur Kaan daha doğrusu, çünkü Call of Duty serisi oynuyorum diye Öztürk'ü karıştırabilirsiniz. Her neyse, yeni bir seri olan Call of Duty Modern Warfare 2'ye başlayacağım. Türkçe oyun yamasını yaptım. İsterseniz description'da linkini verebilirim sizlere. Evet, yine oyun, evet. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Call of Duty serisini Onur çekecekti. Ama Onur'un özellikleri, bilgisayarın özellikleri fazla iyi olmadığı için bunu çekemeyecektim. O yüzden bunu da ben alayım dedim. Bundan sonraki serileri, yani Modern Warfare 2'den sonraki bütün Modern Warfare 1'i çekebilir mi çekemez mi bilmiyorum ama muhtemelen çeker. Modern Warfare'dan sonra ne geliyorsa onu da çekebileceğim. Ne seri olursa olsun yani. Hiç önemli değil. İşte Modern Warfare 2 benim hoşuma giden bir oyundu. Uzun zamandan beri oynamıyorum. Cidden uzun zamandan beri oynamıyorum. Geçen dün kurduğum zaman Steam'den almadım oyunu. <laughs> Dün kurduğum zaman 1-2 bölüm Trainer'ın oynadım. İlk bölüm oynadım. İkinci bölüme geçiş yaptım. Zaman olmadı, kapattım. Aslında önceden bir video çekmiştim Trainer'ın videosunu ama Training'in videosu, Trainer değil. Training. Heh, evet. Chris Lambert, Ryan Lustig, Julian Liu, Jason McCord, Trey McCoy. Oyunu kolaydan oynayacağım arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda çok kolay olursa, aman çok kolay olursa evet, oyunu zorlaştırmayı düşünüyorum. Şu oyun cidden cidden güzel bir oyun. Call of Duty zaten başlı başına güzel bir oyun. Call of Duty'nin bütün serilerini oynadım. O durumda hiçbir sıkıntımız yok. İşte oyunun son sahnesi. Spoiler vermeyelim. Zach Walker, Jason West, Lee Young. Lee Young. Adam ismi güzelmiş. 5 years later. Hitman Absolution'ı da çekeceğim. Yeni bilgisayarım olsun. Şimdiki de kaldırıyor ama açmıyor. Bir hata veriyor. DirectX herhalde el vermiyor. Bir de bu tanıtım değil de bunlar ne denir? Böyle videoları geçeyim mi geçmeyeyim mi sizlere sorayım dedim.
Change.
Neyse, oyun Türkçe, altyazıyı okursunuz. Konuşmayacağım.
Boundaries shift, new players step in, but power always finds a place to rest its head.
We fought and bled alongside the Russians.
Savaştık ve Ruslarla beraber çarpıştık ama bu yüzden nefret ettiklerini söyleyeyim.
History is written by the victor.
Tarihi kazananlar yazar ve işte buradayım, kazandığımızı düşünüyorum.
I am thinking we'd won. But you bring down one
Ama bir düşmanı yendiğinde onlar oraya ondan daha biterine getirirler. Bu Call of Duty serisini Mission Mission olarak geçeceğim. Mesela buraya geçelim. Söylersiniz zaten description, comment olarak atarsınız. Bölüm bölüm yapacağım. Şu an galiba eğitimdeyiz. Evet, Faal Phoenix Afganistan'dayız. Selamünaleyküm gençler, nasılsınız, iyi misiniz? Erdoğan size silahlarla ilgili kısa bir tatbikat yapacak. Yapalım. Alınmayın ama çoğunun insan almadan ateş etmeden sağa sola savurduğunu görüyorum. Hiçbir şey vuramıyorsunuz ve beceriksizliğini tek gibi gösteriyor. Errol neyden bahsettiğimi göster. Sıradaki masadan arkada gelip ateş et. Edeyim abicim. Sol 1 2 hayır. Ne öyle sağ sola saçtı. Yo, saçmadı. Evet. Bir Ranger hedefi nasıl vurur? Abi çok öyle bir dedin ki. Çok çok havalı oldu ya. Bir Ranger nasıl hedefi vurur falan. Space. Yapmadı gibi sadece bir hedef vurmak istiyor musun? Nişan alacaksınız. Eğer evet, eğer bir hedef duvarın arkasına engelin arkasına. Silahlarınız iyi diyor. O yüzden duvarın arkasında silahlarınız geçer diyor. Aynı bunun gibi. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdiki bomba atacağız. Bombaları aldık. Hedefler burada. G ile bomba atıyoruz. Hepsi patlaması lazım. Hadi. Hadi be. Zemine geri düşebilir ve bir tepeye iki defa düşünün. Yani bombalar tepme. Bir yere çarpıp tepme yapabiliyormuş. Evet beyler. Oo. Çekilin bakayım. At oğlum topu. Atsana. Hey adamım, lanet olsun. Şş, bas bile zıpla. Atamadı zaten. Turnikeye bak nasıl giriyorsun. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Oo bebeğim. Şarkı müthiş. Copyright yemeyiz inşallah. Çukura hoş geldik. Taba bas. Çukurun ne olmuş falan. Merhaba asker, çukura hoş geldin. Sağ olun efendim. Duyduğuma göre General Şapası özel bir operasyon müziklerini görmek nasıl istiyormuş. Her neyse yukarıdaki henüz olacak. Hani nerede? Nerede izliyor? Tabancayı aldım. Peki tüfeğini al. Aldım. Tabancanı tek... Dalga mı geçiyorsun lan?
Ne kadar hızlı değil mi? Unutma, tabancanı çekmek, şarjı değiştirmek her zaman daha hızlıdır. Evet. Gördüğünüz gibi daha hızlı. Yat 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 lan böyle. Benim en sevdiğim silah şu, bu değil. Şu daha hızlı. Başlayalım reis. Yat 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 yat. Al bunu al bunu al al. Evlat bırak elindeki silahı. Yavaşça elini çek evlat. Hareket çekme. Yat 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 yat. Ben bunu vurmadım mı? Şurada korkmayın arkadaşlar. Şöyle vurun geçin eğile. Hoppa. Okey. Tabi oğlum iyi çıkacağım. Oy tey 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 tey. İstemiyorum bir daha denemek. Hadi ortalama olsun. Alright. Tey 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 tey. Hacı sıkayım mı? Bir. Sen korkar mısın mermiden kardeş? Evlat şu silah güzelmiş. Bu termal görüş herhalde. Yok değil. Vurayım bir tane. Abi, ne oluyor abi? Daha yeni burada adamlar basketbol oynuyordu. Arabayı tamir ediyorlardı falan. Çekil de ben bineyim. Bin. Ha, görev bitmişti evet. Umarım sesim iyi geliyordur. Oyunun sesleri de iyi geliyordur. Kısar veya açarım oyunun sesine göre. Bugün herhalde iki bölüm çekeceğim gibi geliyor. Yani bunu ilk mission yaptıktan sonra artık training, antrenman şey, oyun tanıştırması, oyun ile tanışma diyeyim size, evet en iyisi. Oyunla tanışma süresi onu olarak almadım. Onu sadece göstermek amacıyla. Muhtemelen bugün de gece olsun, şey olsun, bunun devamını yaparım. İnsanlık tarihinin en güçlü askeri gücüyüz. Türkler doğru mu? Her savaş bizim savaşımız.
What happens over here?
Burada olan her şey öteki tarafta problem yol açar. Öyle seyirci kalamayız, kalmayız.
Learning to use the
Modern savaşlar araçlarını kullanmak tam olarak halkını kalkınma ve yıkım saçmalarıyla farklıdır. Evet arkadaşlar, facecam koymamı isterseniz facecam koyabilirim ama gereken bir oyun değil bu, facecam'li bir oyun değil yani. Biliyorsun çekilen bir daha ilerlidir. Şu an vakit kaybetmek istemediğim için. Oha ne oluyor? Ha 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 hatırladım. Kaldır bizi. Kalk Eren, Ranger'lar asla durmaz. Hadi. Oğlum Ranger'lar insan değil mi? Kamil'e bak. Kamil ne ya? Of. Al bunu al bunu al al al.
Her yer direniş, her yer. Taksim, aha vurdular. Gaz atma lan. Ne yapayım, osurayım mı abi? M23'ünü kullan. Tamam, osuruyorum. Zor güç değil ha, osuruyorum. Ne yapayım yani, osurayım mı? Nehrin karşısına at bir tane. Attım dayı. 1 2 3. Tam yerlerine atıyorum. Çakala bak. Oo, tam oraya düştü. Hedef gelecek şimdi şuraya. Sık lan sık, iyi sık. Hadi biraz sıkalım. Sıkacağınız yeri bombanın düşme yerinde ona göre hesaplayın ve öyle sıkın arkadaşlar. Aa, bizim er öldü. İndirdim abi, vallahi indirdim. Ama oyun geriye hemen kaçıyorlar. Geri çekiliyorlar, ateşe devam. Nasıl geri çekiyorlar lan? Acaba tabancanın mermisi oraya kadar gidiyor mu? Gitmiş mi? Topuklarına sıkabilir miyim? Aa, topuna sıktım. Bak haha. Hadi gidiyoruz. Go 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 go. Bu sahne müthiş. Lan lan. Ehliyeti kasaptan mı aldın? Sana diyorum. Bir saniye. Ne oluyor? Telefonlar var geldi. Abi abi benimki de çeksene abi. Abi benimki de alsana. Motorola. Samsung. Abi benimki de çeker misin? Abi abi benimki de çeker misin bir de? Bu anı torunlarıma göstereceğim abi. Abi abi ne olur abi. Hadi neyse. Çekmeyin lan, size mi kaldım? Woo baby. Paça tutuyor. Let's go go follow me. Yürüyün, follow me. Kontak orada. Kardeş çok yetkili birisine benziyorsun. Büyük ayak. Bigfoot. Koca ayak. Saldırı izniniz yok. Niye abicim? Biz gördüğümüzde sıkalım. Nefes alsın yeter adamlar için. Sıka sıka gidelim ya. Bir şey görebiliyor musun? Hayır. Hiçbir şey dostum. Burası hayal şehrine dönmüş. Dostum biz bomba atarsak böyle olur. Overlord Elizabeth Sokağı karşısında. <laughs> Videonun ismi Elizabeth Sokağı beyler. Anlaşıldı Hunter 2-1. Tararım ben burayı.
Sakın sıkma diyor. Sıkma lan ha. Ha. Şş. Milis değil mi bunlar? Bunlar milis. Yat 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 yat. Saat 12 yanında büyük ihtimalle milisler. Demiyor, ben demedim mi? Silahlar mı? Olumsuz, sadece izliyorlar. Ha, sıkamıyoruz yani, öyle mi? Ya bas git lan. Yürü git lan. Oğlum. Göremiyorum. Aa, görüyorum. Göremiyorum. Aa, görüyorum. Neredeler? Nereye gittiler? Aa, oradalar. Abi ben tararım ya. Allah ne verdiyse tarıyorum. Şu an ölmeyiz arkadaşlar. Garanti. Çünkü oyunun gereği böyle. Vurdum herhalde. RPG. What the... İn lan tepeden. Bırak elindeki evlat. Bırak elindeki silahı evlat. Evlat in oradan. Bırakın elindeki silahı. Çek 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 polis. Dikmen. Ankara Dikmen, çek elini. Çek elini. Allah seni bildiği gibi yapsın. Aa, öldük lan. Ha, araç patlamış. Normalde ölmeyiz arkadaşlar. Gerçekten ölmeyiz. Vuramadım. Çabuk sür, çabuk sür. Bırak elindeki silahı evlat. Elindeki RPG'yi bırak evlat. Çek lan. Daha sen ananın karnında poponda bez varken önümü kesti. Poponda bez varken ben adam vuruyordum, adam avlıyordum, avcı. Aş bebeğim. Sık şuna. Ha? Aa, bizdenmiş. RPG AC Comen. Evet beyler, patladı araç, yan döndü, çamura battı. M4 aa! Dutchman. Oh. Lanet olsun adamım. Çok korkunçtu. Ben bunu alırım abi. Bu silah candır arkadaşlar. Tabanca. Yat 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 yat. Fuhuş operasyonu. Lan lan lan, polise sıkıyor. Oğlum gazlı içeriye oğlum. Gaz at içeriye. Yat. Yat aşağı. Öldü oğlum lan. Lan ölmedi lan. Okuldaymış, tamam. Görüyorum, tamam.
Evet, bu tabancayı sevmemin nedeni bu. Gördüğünüz gibi. Tarasanız bile yürü dayı. Takım toparlanın, gidiyoruz. Yat yat. Sıktım vurdum lan. Polat'ı geçtik ha. Aradan gördüm ha. Çünkü ben Valek'im. Yat aşağı, yat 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 yat. Topuklarından öldürürüm seni. Şşş. Selamünaleyküm beyler, orada mısınız? Hadi lan. Alın bunu. Al bunu, al bunu. At elindeki bombayı evlat. Ah, attı vallahi. Kaçın evlatlar. Polis. SWAT. Alo. Alo. Beyler baskındayız. Hadi oğlum gelsene. Tırsıyorum. Oğlum siz şuraya bakın, ben buradan gireceğim. Bak bak bak. Yürü yürü yürü. Go go go. Bomba salladım, tamam. Fire in the hole. Burası bende, tamam. Oğlum korusanıza beni. Koruma ateş açın, tamam. Evlat elindeki bombayı bırak. Flashbang her yerde işinize yarar arkadaşlar. Oha! Abi benim için yani bu kadar adamı camı patlattınız lan. Overlock makinesi koşuyor. <laughs> Okul güvenliği uçman unsurları T T T. Bunu aslında bizim Türklere vermeleri lazım. Elindeki AK-47'yi bırak evlat. Evlat vuruyorlar beni evlat. Babanızı vuruyorlar evlat. Evlat. Evlat evlat. Düşman var mı evlat? Var evlat. Heh. Selamünaleyküm beyler, kolay. Biz burada çarpışalım. Çoluğumuz çocuğumuz var evde. Siz burada oturun, tamam mı? Tamam. Oturun burada. Alright man. Come on. Hello chopper. Evet arkadaşlar, ilk bölüm bitti. İkinci bölümü birazdan çekeceğim. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar. Subscribe olmayı ve likelamayı unutmayın. <laughs>